Sevgili canlar hoş geldiniz. Denemenin Türkçe sorularını çözeceğiz. Arkadaşlar birinci soru e, ile başlayalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zayıf sözcüğü görevini yapacak yeterli gücü olmayan anlamında kullanılmıştır? E, baktığımızda gücü olmayan arkadaşlar, yeterli gücü olmayan anlamında. A şıkkına bakalım. Zayıf bir takım, yani gücü olmayan bir takım arkadaşlar anlamında e, kullanılmış zaten zayıf sözcüğü burada. Diğer şıklara da bakalım. Toplantıda demiş ki ço- çoğunluğun sağlanması zayıf bir ihtimal, yani daha düşük bir düşük anlamında, düşük ihtimal anlamında. Binanın yapıldığı zeminde oldukça zayıftı. Yani arkadaşlar e, sağlam olmama anlamında genç, gözlüklü, zayıf. Yani burada arkadaşlar e, zayıf yani şişmanın tam tersi arkadaşlar. Şişmanlığın tam tersi anlamında kullanılmış ama gücü olmayan anlamında A şıkkında kullanıldı. Evet. Evet sevgili canlar, ikinci sorudayız. Altı çizili ifadelerin anlamlarını istiyor arkadaşlar. Hangisinde demiş ki birinin anlamı değildir. Bu şıklardan hangisi yukarıdaki altı çizili ifadelerden herhangi birinin anlamı değil. Arkadaşlar ölümü göze alacak kadar demiş ki sıkıntı içinde olmak. Ee, arkadaşlar burada nedir? Canından bezdirmek arkadaşlar. Ee, A şıkkı bir işi başarmak için çalışmak arkadaşlar. Bu nedir? Çaba göstermek. Yapmaya mecbur, zorunda kalmak arkadaşlar. Bu da bunun anlamı, evet. Birinin yanına sık sık gitmek arkadaşlar. Sık gitmek anlamında kullanılan herhangi bir ifade. Kapısını çalmak arkadaşlar. Ee, bir umut, yani birinden yardım istemek arkadaşlar. Yardım istemek anlamındadır ama arkadaşlar burada birinin yanına sık gitmek değil, birinden yardım istemek anlamında kullanılmış şu arkadaşlar. Dolayısıyla D şıkkındaki ifadenin anlamı yok. Evet arkadaşlar, üçüncü sorudayız. Metnin konusuyla ilgili bir soru. Metnin konusu nedir diye sorulmuş arkadaşlar. Jeotermal enerji sistemleri ısı pompalarını demiş ki yardımıyla yaşam alanlarını istenen sıcaklıkta tutmak için kullanılır. Bu sistemlerde sıcaklığın on ile on derece ile on beş derece arasında olduğu yer altındaki boruları su ya da akışkan bir soğutucu madde pompalanır. Sistemde, sistemde dolaşılan su soğutucu madde kış aylarında yer altının enerjisinin bir bölümünü demiş ki pompa yardımıyla binaya taşır. Burada aslında jeotermal arkadaşlar enerji sistemlerini anlatıyor bize. Yani metnin konusu ne oldu arkadaşlar? Jeotermal enerji sistemi. Binaların ısı yalıtımı, binalardan bahsetmiyor arkadaşlar. Yeraltı kaynaklarından hiç bahsetmemiş. Isı pompası sistemlerinden bahsetmiyor. Burada jeotermal enerjiden bahsetmiş. Yani jeotermal enerji sistemlerinden bahsettiği için cevabımız Bingöl.
Evet canlar, dördüncü sorudayız. Hangisi kanıtlanabilirlik açısından farklıdır? Bu ifadeyi görürseniz aklınıza öznellik ve nesnellik gelecek. Arkadaşlar şu cümleleri okuduğumuzda bakın bir, iki ve dördüncü cümleler nesnel cümlelerdir ama üçüncü cümlede demiş ki belli aralıklarla tekrar tekrar demiş okunması gereken bu kitabı her okuduğumda farklı bir tat kalıyor demiş zihnimde. Kendi düşüncesini anlatmış. Dolayısıyla bu ifade nedir arkadaşlar? Öznel bir ifadedir ama diğer ifadeler nesnel ifadedir. Farklı olanı istiyor. Cevap Ceyhan. Evet arkadaşlar, beşinci sorudayız. Ee, örtülü anlamla ilgili bir soru. Arkadaşlar hangisi kesin olarak çıkarılacak bir yargıdır bu cümleden? Arkadaşlar burada e, Mısır ve Hitit İmparatorlukları arasında yapılan Kadeş Antlaşması'na ait arkadaşlar kil tabletin Çorum'da bulunduğunu söylüyor ve İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde sergilendiğini söylüyor bize. Kesin yargıyı istiyor bizden. Kil tabletler Kadeş Antlaşması ile günümüze çıkarılmıştır. Hayır, bunu söylemiyor arkadaşlar. Çorum'da farklı imparatorlukları ilgilendiren, evet, Mısır ve Hitit imparatorluklarını ilgilendiren bir eser bulunmuştur. Bu doğrudur arkadaşlar. Kesin yargımız budur. İstanbul Arkeoloji Müzesi sadece, hayır sadece bunu söylemiyor ki. Bu e, eserin arkadaşlar kil tabletin orada sergilendiğini söylüyor ama sadece bunun orada sergilendiğini söylemiyor bize. Mısır ve Hitit İmparatorlukları yaptıkları antlaşmayla günümüzde ışık tutmuş. Biz oradan yola çıkarak şunu aydınlattık, bunu aydınlattık deseydi olurdu arkadaşlar. Dediğiniz gibi cevabımız ne oldu bilmiyorum. Arkadaşlar altıncı soru kiplerle alakalı bir soru. Hangisinde demiş ki gelecek zaman kipinin yerine geniş zaman kipi kullanılmış arkadaşlar. İşe zamanında gelmeye dikkat edelim. Ee, arkadaşlar burada emir kipi yerine istek kipi kullanılmış A şıkkında. Bu işi bir haftada bitireceksin. Ee, burada emir kipinin yerine gelecek zaman kipi kullanılmış arkadaşlar. Ailem bu sonuçlarına çok sevinir. Çok sevinir mi, çok sevinecek mi arkadaşlar? Ge- gelecek zaman kipi yerine geniş zaman kipi C şıkkında kullanıldı. Cevabımız Ceyhan. D şıkkına bakalım. Hoca bir gün köy meydanına iner. Bir gün iner değil arkadaşlar, inmiş. E, duyulan yani geçmiş zaman kipi yerine geniş zaman kipi kullanılmış D şıkkında arkadaşlar. Biz de e, gelecek zaman kipi yerine geniş zaman kipinin kullanıldığı şıkkı istiyor. Cevap Ceyhan. Arkadaşlar asılmak istenen numaralanmış cümlelerin hangisine dile getirilmiştir? Bu durumda yapmamız gereken şey şudur. En genel cümle hangisi ise arkadaşlar asıl anlatılmak istenen ifade o cümlede yer alır genellikle. Bu paragrafı arkadaşlar okuduğumuzda şimdi birinci cümle, ikinci cümle, üçüncü cümle daha çok örnek, yani bir şeyler anlatmayla alakalı cümleler iken arkadaşlar Dördüncü cümle bu ifadelerin tamamını böyle toparlayıp genel anlamda bizlere sunmaya çalıştığı için asıl anlatılan ifade dördüncü cümle arkadaşlar, mesaj daha doğrusu. Dördüncü cümlede verildiği için cevabımız D şıkkı, yani dördüncü cümle arkadaşlar. Evet canlar, sekizinci sorudayız. Yazım kurallarıyla ilgili bir soru, hangisi de yazım yanlışı e, yapılmıştır? A şıkkında her birimiz arkadaşlar bu söz, bu ifade genelde ayrı yazılır. Herhangi bitişik yazılır ama arkadaşlar e, birçok, birkaç bitişik yazılır. Birdenbire arkadaşlar bitişik yazılan bir sözcüktür. E, biraz, yani biraz, birçok, birkaç, bunlar hep bitişik yazılır arkadaşlar. C şıkkındaki birdenbire sözcüğünün bitişik yazılması gerekiyordu. Yanlışlık C şıkkında var. Arkadaşlar dokuzuncu sorudayız. Ee, bu metnin arkadaşlar hangi soruya karşılık arkadaşlar e, yazıldığını soruyor. Yani hangi sorunun cevabı niteliğindedir. Biz hangi soru, bu şıklardaki ifadelerden hangisini soru olarak yöneltirsek böyle bir cevap, bu metni cevap olarak okumuş oluruz arkadaşlar. Zaten burada metni okuduğunuzda e, arkadaşlar verimli kitap okumanın arkadaşlar ya da kitaptan verim almanın yolları üzerinde durmuş genelde. İşte kitaptan verim almamız için neler yapmamız gerektiği hakkında bilgi vermiş bize. Dolayısıyla arkadaşlar baktığımızda A şıkkında kitap okumaktan verim almanın yolları nelerdir sorusunu yöneltirsek bu metni cevap olarak bize arkadaşlar ne yapılır? Okurlar. Okuma kitapları seçilirken kitap seç, seçmenin yollarından bahsetmemiş. Düzenli okuma alışkanlığından bahsetmemiş arkadaşlar. Okunan kitapların yaşa göre işte seçiminden herhangi bir şekilde bahsetmemiş. A şıkkındaki ifadeden bahsettiği için cevabımız ne oldu? Adana arkadaşlar. Canlar onuncu sorudayız. Metnin akışını bozan cümleyi soruyor bize. Arkadaşlar bakın metni okuduğumuzda birinci cümle, ikinci cümle ve üçüncü cümlede hep oyunun çocukların hayal güçleriyle alakalı yönlerinden bahsediyor arkadaşlar. Dolayısıyla birinci, ikinci ve üçüncü cümle aynı şeylerden bahsederken arkadaşlar dördüncü cümlede de teknoloji demiş, teknolojideki gelişmeler geleneksel çocuk oyunlarının oynandığı alanları değiştirmeye ve hızla daraltmaya başlamıştır. Burada da teknolojinin çocuk oyunları üzerindeki etkisinden bahsetmeye başlamış. Yani olayı tamamen başka bir yöne çekmeye başlamış. Olay buradan, paragraf arkadaşlar buradan ne oldu? Değişti. Paragrafın akışını bozan cümle dördüncü cümle. Evet. Arkadaşlar on birinci soruda daha yine siber zorbalıkla ilgili hangisi çıkarılamaz diyor. Metni okuduğumuzda arkadaşlar dijital platformlar üzerinden gerçekleşen bir eylem olduğunu söylüyor zaten. Bakın burada arkadaşlar söylüyor. Evet. Kişiler üzerinde ciddi duygusal ve psikolojik arkadaşlar şurada bakın duygusal ve psikolojik etkiler burada geçiyor zaten. Bir takım yazılım ve uygulamalarla olumsuz etkileri azaltılabilir. Hayır, böyle bir ifade geçmiyor. Maruz kalmış kişilerin profesyonel destek almaları önemlidir arkadaşlar. Burada Zaten söylüyor en son cümlede arkadaşlar geçiyor. Cevabımız böylece ne oldu? Ceyhan. Evet kuzucuklar, on ikinci sorudayız. Metin türleriyle ilgili bir soru. Arkadaşlar metni okuduğumuzda yani geçen hafta diyor ki arkadaşlarımla birlikte doğal güzelliklerle ünlü, yani bir yere yapılan geziden bahsediyor arkadaşlar. Gezilip görülen yerlerle ilgili bilgiler aktarıyor bize. Bu da metin türü olarak bizi nereye götürüyor arkadaşlar? Gezi yazısına götürür. Tiyatro arkadaşlar, tiyatro olması için jest ve mimiklerden bahsetmesi lazım. Sahneden, işte kostümlerden falan bahsetmesi lazım. Mektup, işte birinin duygu ve düşüncelerini ifade etmek için arkadaşlar karşıdakine göndermesi arkadaşlar ile oluşan metin türüdür. Günlük, günü gününe arkadaşlar o günün tarihi atılarak yazılan metin türüdür. Dediğimiz gibi cevabımız böylece ne oldu arkadaşlar? Gezi yazısı oldu. Çünkü Sapanca ile ilgili ne yapıyor? Bizi gezdiriyor, bilgiler veriyor. Gezi yazısı. Evet arkadaşlar on üçüncü soru da yine anlatım biçimleriyle ilgili bir soru. Arkadaşlar bakın burada bu metne baktığımızda şahıs var bir kere ve e, olay var. Olayı nereden anlıyorum olayın olduğunu? Uyandı mesela, gitti, baktı gibi ifadeler, iş, oluş, hareket varsa olay olduğunu gösteriyor bize. E, şahıs varsa olay, şahıs, yer, zaman varsa bizi nereye götürüyor arkadaşlar? Öyküleyici anlatım biçimine. Yani öyküden yola çıkarak, öyküde de yine bu dört unsur vardı arkadaşlar. Sonra bakın devam ettiğimizde işte ne yapıyor arkadaşlar? Henüz sulanmamış çiçeklerin ıslak yaprakları falan böyle ne yapıyor? Rengarenk çiçekler. Yani burada da resim çizmeye çalışıyor. Arkadaşlar o zaman ne oluyor? Cevabımız öyküleme ve betimleme oluyor. Sevgili canlar, evet. Tartışma zaten bir şeye karşı çıkmaydı. Açıklama nesnel ifadelerle bilgi vermeye çalışmaktı arkadaşlar. E, tanımlama zaten burada herhangi bir şeyin tanımı yapılmamış arkadaşlar. Cevabımız böylece ne oldu? Ceyhan oldu. Evet. Evet arkadaşlar on dördüncü sorudayız. E, bu cümlelerle ilgili hangisi söylenemez? Birinci cümlede ne demiş arkadaşlar? Tanım yapılmıştır. Kitap bilgi ve hayal gücünü geliştiren yazılı bir eserdir. Kitap nedir sorusunu sorduğumuzda cevap alıyoruz. Doğrudur. E, amaç sonuç ilişkisi var ikinci cümlede. Okumak, dil becerilerini artırmak ve dünya daha iyi anlamak içindir arkadaşlar. Amaç anlamı var ikinci cümlede. Üçüncü cümlede karşılaştırma var diyor arkadaşlar. En, daha kadar, göre. E, ne demiş? Romanlar ile bilimsel kitaplar arasında içerik ve anlatım tarzı açısından büyük farklar vardır. Evet, karşılaştırmış. Koşula bağlılık söz konusudur dördüncü. Kitap okumak birey, e, ne demiş? Bireylerin kelime dağarcığını genişleterek iletişim becerilerini geliştirir. Kitabın etkisinden bahsetmiş. Arkadaşlar burada koşula bağlılık söz konusu değildir. Cevap Diyarbakır.
Arkadaşlar on beşinci sorudayız. Ee, söz sanatları ile ilgili bir soru. Hangi söz sanatlarına başvurulmuştur? Bakalım arkadaşlar. Varlıklar üstünden sessizce aşan yıldızlar söndürüp yakan. Söndürmek, yakmak. Arkadaşlar tezatlık sanatı var. Şakağımda beyaz izler bırakan sırlı ve muhteşem bir zamandır gözlerin. Gözleri zamana benzetmiş. Benzetme sanatı var arkadaşlar ve söndürmek, yakmakla tezatlık yani zıtlık bir ve üç arkadaşlar cevabımız Adana oldu. Evet. Evet arkadaşlar on altıncı soruyla devam edelim. Bu haber metnine verilecek en uygun başlık hangisidir diyor. Arkadaşlar haber metnini okuduğumuzda küresel ısınmanın sonuçlarından aslında kıtalarda ne gibi değişiklikler olacağıyla ilgili bizi bilgilendiriyor. Dolayısıyla küresel ısınma ve yağış düzenindeki değişimden her işte hangi kıtaya ne kadar kar, yağ, kar yağar, işte hangisine yağmur daha fazla yağar arkadaşlar bu gibi bilgileri verdiği için küresel ısınmanın yağış düzenindeki değişimi üzerindeki etkisini anlattığı için cevabımız ne oldu arkadaşlar? Bingöl oldu. Evet. Evet arkadaşlar on yedinci soru noktalama işaretleriyle ilgili bir soru. Şu metnin girişini okuduğumuzda oturdum ve şu, ona şöyle dedi. Yani bir açıklama yapacak. O, o zaman buraya ne gelir arkadaşlar? Açıklama gereken cümlelerin sonuna ne gelir? İki nokta gelir. Birincisine iki nokta gelir arkadaşlar. O zaman C şıkkı elendi. Ee, nasılsın aziz dostum diyor. Soru sormuş ama bakın şu yay ayraç devamında küçük harfle devam etmiş. Dolayısıyla şuraya virgül gelir arkadaşlar. Eğer büyük harfle bu B büyük olsaydı şu yay ayraç, ikinci yay ayraç içerisine soru işareti getirecektik. Devam ediyor cümle sonra. Şurada bakın bu sefer üçüncü yay ayraçtan sonraki cümle bu sefer büyük harfle devam ettiği için ben şuraya o zaman ne yapacağım? Soru işareti üçüncüsüne getireceğim. Üçüncüsü soru işareti arkadaşlar. D şıkkı da gitti. B şıkkı da gitti. Ee, arkadaşlar biliyor musun demiş. Yine soru sorduğu için en sona da arkadaşlar soru işareti gelir. Cevabımız böylece ne oldu? Adana oldu. Evet. Evet arkadaşlar on sekizinci sorudayız. on sekizinci soruda da bakın A, B, C, D, E, F, G şehirleri verilmiş. Karışık bir şekilde burada arkadaşlar bunları tek tek yerleştireceğiz şuraya. Ve burada üç ve yedi istiyor bizden arkadaşlar. A şehri sadece iki şehirle komşudur arkadaşlar. O zaman A altıdadır. A altıya gelirse beş ve yediye sadece komşu olur. A şehri arkadaşlar altıda. B şehrinin komşu olmadığı yalnızca bir şehir vardır. Ben B'yi üçe yazarsam arkadaşlar sadece altıya komşu olmaz. O zaman üçe de ben B yazacağım arkadaşlar. Ee, devam edelim. C şehri iki, üç, dört ve numara, iki, üç, dört numaralı şehirlerle komşudur. Arkadaşlar o zaman iki, üç ve dörde komşuysa arkadaşlar C birdedir.
Ee, devam edelim. Bu da gitti. Burada da D, E, F, G şeklindeki sıralanan şehirlerin numaraları küçükten büyüğe doğru arkadaşlar. Küçükten büyüğe doğru. O zaman geriye kalan işte bir gitti, üç gitti, altı gitti. O zaman D ikidedir arkadaşlar. E dörttedir. F arkadaşlar beştedir. G de arkadaşlar ne, ne oldu? yedidedir. Ben de üç ile arkadaşlar yedi istiyor. B ve G nerede? O da B şıkkında, cevabımız Bingöl oldu. Evet. Arkadaşlar on dokuzuncu soruda fiilin yapısıyla ilgili bilgimizi ölçmeye çalışmışlar ama herhangi bir cevap olmadığı için bütün şıkları doğru kabul edeceğiz. Herkese doğru kabul edilecek bu soru. Dolayısıyla on dokuz üzerinden değerlendirilecek Türkçe soruları. Arkadaşlar son sorudayız. Ee, şu grafikten çıkarılacak bilgileri bizden istiyor arkadaşlar. Baktığımızda şurada üç sektör vermiş sadece oransal olarak. Şöyle arkadaşlar takip ettiğinizde evet bu otuz dört buçuk arkadaşlar imalat sektörü. Diğeri işte toptan ve perakende yüzde kaçtır? yirmi beş virgül üç arkadaşlar. Diğeri de yedi virgül ikidir arkadaşlar. Birinci ifade doğrudur arkadaşlar baktığımızda evet. Ee, ulaştırma ve depolama arkadaşlar sektörü ikinci sıradadır. Hayır arkadaşlar. Üçüncü sırada. E, toptan perakende e, ticaretin genel payını bilmiyorum ki. Ben diğer başlıkları bilmediğim için bunu bilmiyorum arkadaşlar. Ama e, evet dört katından fazla, biri yedi virgül ikidir. Diğeri yirmi beş virgül üçtür. Evet doğrudur arkadaşlar. bir ve dört yani cevabımız Bingöl arkadaşlar. Evet. E, denemenin Türkçe sorularını çözdük arkadaşlar. Görüşmek üzere.